Selamun aleyküm arkadaşlar. Haticeden Tatlar Mutfağıma hoş geldiniz. Patlıcanlı börek tarifiyle karşınızdayım arkadaşlar. Çok lezzetli, harika bir börek tarifini dilerseniz nasıl yapmışım hemen geçelim tarifime. Yoğurma kabımın içerisine ben unumu aldım. Bir tatlı kaşığı tuz, bir yemek kaşığı şeker ve bir tatlı kaşığı dolusu da mayamı koydum. Ilık suyla yoğuracağım arkadaşlar. Sadece malzeme bu. Un, su, tuz, maya ve bir yemek kaşığı da şeker arkadaşlar. Şöyle güzelce hamurumu özlü olacak şekilde güzelce yoğuruyorum. Çok sert olmayacak, çok da yumuşak olmayacak arkadaşlar. Şöyle güzelce hamurumu kıvamını görüyorsunuz. Bu şekilde yoğurup hamurumu dinlendirmeye alıyorum arkadaşlar. O sırada ben iç malzemesini hazırlayacağım. İç malzemesi için ben 3 adet ufak boy soğanımı doğradım, hazırladım. 1 adet kapya biberimi doğradım. 2 adet yeşil biberimi doğradım. 2 adet de domatesimi küçük küçük hepsini de doğradım, hazırladım. Ve 2 adet de orta boy patlıcanımı alacalı soydum. Tuzlu su yaptım arkadaşlar. Patlıcanımı şöyle ince ince şeritler halinde kesip tekrar ince ince doğrayarak küçük küçük küpler halinde doğruyorum. Ve tuzlu suya bırakıyorum ki acısını bıraksın diye. Bakın görüyorsunuz, küçük küçük küpler halinde doğruyorum. Bu böreği lezzetine inanın siz de çok şaşıracaksınız. Hiç denemediyseniz ısrarla denemenizi tavsiye ederim. Çok lezzetli bir börek oluyor arkadaşlar. Ben ocağıma tavamı aldım. Biraz sıvı yağımı ekledikten sonra doğramış olduğum soğanlarımı ekledim. Soğanlarım şöyle öldükten sonra içerisine yeşil biberimi ve kapya biberimi de alıyorum. Biraz da bununla kavurduktan sonra domatesini ekleyeceğim. Evet, bunlar da kavrulduktan sonra bakın domatesimi ekledim. Domatesimle biraz kavrulduktan sonra bir tatlı kaşığı dolusu toz biber, bir tatlı kaşığı dolusu pul biber ve bir tatlı kaşığı da tuzumu ilave edip karıştırdım. Şimdi yıkayıp süzdüğüm patlıcanlarımı da içerisine alıyorum. Şöyle karıştırıyorum ve kapağını kapatıp kendi suyuyla bir 5 dakika pişiriyorum arkadaşlar. Bakın bir 5 dakika kendi suyuyla pişti. Yumuşadı patlıcanlarımız. Daha çok fazla öldürmeden altını kapatıp soğumaya alıyorum. Bu sırada da hamurum güzelce mayalanmış. Tezgahıma un serpip hamurumu tezgahıma alıyorum. Şöyle güzelce bir toparlayıp hamurun mayasını aldıktan sonra eşit şekilde bezeleri alıyorum arkadaşlar.
Ben hamuru fazla yoğurdum birazını sabah bazlama yapmak için. Toplamda 6 adet benim böreğim çıktı arkadaşlar bu malzemeden. Siz dilerseniz malzemeleri arttırarak daha fazla da yapabilirsiniz. Şöyle un serperek bezelerimi açmaya başladım. Tavam büyük olduğu için ben bayağı büyük aldım bezelerini. Siz küçükse tavanız biraz daha küçük bezeler alabilirsiniz. Yani bir gözleme bir kişiyi doyuracak şekilde büyük oldu benim gözlemelerim. Şöyle kenarlarına bastırarak harcımı koyduktan sonra içine kenarlardan güzelce bastırdım. Önceden tavamı altını yakmıştım, ısındı iyice. Ve böreğimi içerisine aldım. Şöyle altını üstünü çevirerek kızartacağım arkadaşlar. Bir taraflı kızartmayacağım. Biraz o tarafı biraz o tarafı derken iki yüzü de güzelce kızaracak. İki tarafı da birazcık kızardırınca biraz tereyağı sürüyorum. Arkalı önlü güzelce şöyle kızarmasını sağlıyorum. Biraz piştikten sonra da üzerine patlıcanın suyundan, sosundan, yağından şöyle üzerine biraz da ondan sürüyorum. Hem renk veriyor hem lezzet veriyor. Bakın şimdi bir tane daha açıyorum. Tekrar göstereceğim size nasıl yaptığımı. Dilerseniz bu işlemi mayasız hamurdan da yapabilirsiniz. Hiç maya koymadan un, su, tuzla yoğurup o şekilde de yapabilirsiniz. Ama ben mayalısını daha çok seviyorum. O yüzden daha yumuşak oluyor. Bu şekilde bütün gözlemelerimi ben hazırlıyorum. Gerçekten çok lezzetli. Bunun içinde patlıcan olduğuna kimse inanmayacak. O kadar güzel bir iç harcı oluyor ki arkadaşlar. Umarım siz de ne demek istediğimi yapınca anlarsınız. Eğer tarifimi yaparsanız yorumlarda da belirtirseniz sevinirim. Böreklerimi hazırlıyorum bu şekilde. Son halinde sizlere göstereceğim arkadaşlar. Eğer hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı, videomu paylaşmayı unutmayın arkadaşlar. Evet bakın gözlemelerim çok güzel bir şekilde pişti. Şöyle size bir iki tanesini göstereceğim keserek. O kadar güzel olmuş ki. Bakın şöyle yanında bir çay veya ayran harika. Lezzeti gerçekten çok güzel olmuştu arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Evet, bir tarifin daha sonuna geldik arkadaşlar. Yeni tariflerde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.